Herkese merhaba, ben Canan Bekdik. Değişimi Yaratmak programı ile tekrar sizlerle birlikteyim. Değişimi yaratanlar dünyayı değiştiriyor. Biliyorsunuz bizim programımızın sloganı bu, değişimi yaratmak. Evet, değişimi yarattıkça tabii ki önce kendi hayatımızda olduğu gibi tüm dünya içinde o kapıyı herkes için açıyoruz. Böyle bir şey değişimi başlatmak. Eğer siz kendi değişiminizi yaratanlarsanız, kendinizi, kendi hayatınızı değiştirenlerseniz cesaretiniz için sizi kutluyorum. <laughs> Başka neler mümkün diyorum. Evet, bugünkü konumuz kaynakla bağlantı. Evet, kaynakla bağlantı benim bir seminerim, 5 ay süren bir seminerim. Ön koşulu ya hayat bir şakaysa bir tam günlük seminerdir. Ve bunun da ön koşulu ya hayat bir şakaysa kitabını almaktır. Şu anda yanımda değil, çekmecede ama <laughs> unutmuşum yanımda, ama bunu bizim Instagram'da bulabilirsiniz. Bütün sosyal medya web sitesinde görmeniz mümkündür. Evet, ya hayat bir şakaysa önce kitap okunuyor. Sonrasında şaka seminerine geliniyor. Sonra kaynakla bağlantı 5 ay sürüyor ve her ay 2 gün yapıyoruz sabahtan akşama kadar. Bunun sebebi de açıklayacağım. 5 ay sürmesinin sebebi aslında bunu bir kere de vermek mümkün ama böyle işlemiyor. Bunu uzun yıllardır yaptığım için herkes için daha kolay nasıl olacağına çok baktım. Çok fazla bunu yaptım ve de böylesi çok güzel oldu. Her ay 2 gün sabahtan akşama kadar. Birinci ay iç ışığı hissetme aşaması. İkinci ay yine 2 gün iç ışığı, iç ışıkla birleşme aşaması. Üçüncü ay iç ışıkla yerleşme. Dördüncü ay iç ışığı dışta ifade. Beşinci ay üstatlık. Şimdi biz bunu adım adım yapıyoruz ki diğer 28 gün ev ödevlerimiz var minik. Biz bu antrenmanları yapalım ki o kası geliştirelim. Kendimize bir yönelelim. Özümüze bir yönelelim. Kaynağa yönelelim. Bu çünkü pat diye olmuyor. O kası gerçekten istekli olmalıyız geliştirmeye. Kendimize yönelmeye istekli olmalıyız. Çünkü nereye yöneleceğimizi bilmemiz gerekiyor. Yöneleceğimiz bir yer var. O bizde, dışta bir yerde değil. İşte bunun için Bir 5 adımlık bir sınıftır kaynakla bağlantı. Tabii bunun ileri seviyeleri var. Şu anda bundan bahsetmiyorum. Sadece kaynağa gelmeden önce bir tam günlük şaka seminerini almanız gerekiyor. Çünkü o sizi hazırlayacak, mevcudiyete hazırlayacak. Çünkü mevcut olmamız gerekiyor ki bu çok değerli ki biz kendi özümüze yönelebilelim. Eğer zihinde kalırsak ve biliyorsunuz zihin yapay zekadır. O yapay zekadayken biz, yani bu üzücü olaylar, mutlu eden olaylar, bir sürü travmalar, duygular, düşünceler, hisler varken biz kaynağa falan yönelemeyiz. Özümüze yönelemeyiz. Onlar bizi alır, kaynaktan uzaklaştırır. İşte o açıdan mevcudiyet çok değerli. Çünkü mevcut olursak zaten kaynağımızı fark etme. Bu bir farkındalık, bu bir bilinçlilik. O yüzden bizim mevcudiyetimizi ancak şaka seminerinde fark ediyoruz. Nasıl mevcut olunur? Nasıl bu üzücü olaylardan kolaylıkla mevcudiyete geçebiliriz? Bunun aracını veriyorum demeyeyim, sanki bir araç değil ama bir farkındalığını veriyorum, öyle diyeyim. Ve ondan sonra da şaka bittikten sonra kaynağa geçebiliyoruz. Şimdi kaynakla bağlantıyı açıklamak için öncelikle size bugün farklı bir şekilde yol almak istedim. Birazcık aşktan bahsetmek istedim. Evet, aşkı bilirsiniz değil mi? Hiç aşık oldunuz mu? Öyle bir cesaretiniz oldu mu? Benim olmadı mesela. Çünkü ben kendimi bildim bileli sanki aşk iyi bir şey değil. Çünkü o bir acı verecek bir şey. Ve ben aşık olursam mutlaka acı çekeceğim. Çünkü aşkı acıyla özdeşleştirmişim. Neden acı çekeceğim? Çünkü ya aşık olduğum kişi ölürse, ya ayrılırsak, ya onu kaybedersem, yani ayrılık da bir kaybetme tabii bakacak olursak, ya ben onu kaybedersem, en iyisi ben bunu hiç açmayayım gibi bir bilgiye sahiptim. Yani mutlaka geçmiş yaşamlarda böyle bir deneyimim oldu ki ben bu yaşamımda genç kızım, pır pır içimiz değil mi? O yaşları bilirsiniz. Ve yani film artistine bile aşık olabiliyordunuz. Benim arkadaşlarım poster poster onların duvara resimlerini asarlardı falan. Yani bizim ailede de böyle bir şey mümkün değildi zaten. Buna izin verilmezdi. Ben de bunu bilirdim. Yani Evet, aşk böyle bir şeydi benim için. Bilmiyorum sizin için nasıl ama benim için böyleydi ve yine o lise yıllarımda sanırım Love Story diye bir film oynamıştı. Ryan O'Neal ve Ali MacGraw. Bunlar birbirlerine çok aşık bir sevgili. Fakat aileler birbirlerini istemiyorlar. Çünkü öyledir ya, hani bir aile zengindir, diğeri fakirdir, o ona uygun gelmez falan. Biri aristokrattı, diğeri sıradandı falan. Öyle bir kavuşamayan bir ilişki vardı, bir aşk vardı. Aşk hep böyle kavuşamıyor. Yani kavuşsa da bir şey oluyor. Ya o ölüyor, ya o ayrılıyor. Bir şey bir şey oluyor. Bir travma ortaya çıkıyor. Bu filmde de öyle. Kız hastalandı ve filmin sonunda öldü. <laughs> Ve tabii çocuk çok yıkıldı. Ben onlardan daha çok yıkıldım. <laughs> Film bitti, millet çıktı, koca sinema boşaldı, ben kalkamıyorum. Hüngür şakır ağlamaktan. Yani feci ağladım ya, çıkamadım, hıçkırıklara boğuldum adeta. Benim için bir travmamış meğerse, zaten biliyordum da bunu, bir adım atamıyorsam bunun farkındaydım. Korkuyordum yani açıkçası aşık olmaktan. O açıdan filmde de feci ağladığımı biliyorum yani dün gibi. Mutlaka geçmiş yaşamlarda böyle bir senaryo var belli. Şimdi bu okul yıllarıma geçtiğimde de böyle lise falan böyle Tanrı aşkı falan biliyordum. Aslında ben bunu daha önce biliyordum. Okul yıllarımdan da önce. Annemden gelen, işte duyduklarımdan, teyzemden falan böyle bir Allah'a aşk, Tanrı'ya aşk, Yaradan'a aşk falan bunları duyuyordum ve okul yıllarımda da bu böyle tasavvuf, edebiyat dersinde falan çok severdim. Bu böyle gönülden böyle bir akma vardı benim Yaradan'a karşı bir akış. O aşkı yani biliyorum yani. Nereden biliyorum? Hiçbir fikrim yok. Yani hem merak ediyorum hem de bilen bir tarafım var. Yani böyle bir aşk var yani. Yani insan görmediği bir varlığa nasıl aşık olabilirdi ki? Yani böyle bir tuhaflık da vardı bende. Ama akıyordu kalbim. <laughs> Ve bu merakım tabii daha da arttı. Belli bir dönemden sonra kendi içime yönelmeye başladığımda, kişisel gelişime yöneldiğimde, işte kitaplar, seminerler, enerji çalışmaları derken bu körüklendi. Yani benim içimde böyle bir Allah'a, Tanrı'ya ne derseniz ona işte bir yaradana, sonsuz kaynağa böyle bir merak ediş oldu ve ben kendime yönelmeye başladım.
Çünkü onu bir şekilde bulmalıydım. Bir şekilde algılamalıydım ve 2006 yılıydı ve kaynağı merak ettiğimde ve 2006 yılıydı ve ben bağlantıda olduğumu fark ettim. Aslında çocukluğumda bildiğimi fark ettim. Çünkü çocukluğumda da bazı olaylar, bazı farkındalıklar yaşamıştım. Ondan sonra onların hepsi örtüşmeye başladı. Yani çocukken daha açık oluyorsunuz, yargı olmuyor bilirsiniz ve daha farkında oluyorsunuz ama bir anlam veremiyorsunuz onlara. İşte ne zaman ki ben daha fazla bilinç yaratmaya başladım hayatımda, o zaman çocukluğumla da bunu bir özdeşleştirdim, gittim oralara, gördüm, aha falan oldum gibi böyle diyebilirim. Evet, buradan başlamak istedim öncelikle bu kaynağı anlatmak için. Yine şöyle söyleyeyim, üzücü olaylar, hayatın içindeki üzücü olayların tümü aslında bizlerin asıl yönelilmesi gereken yeri idrak etmemiz için. Bunu bilmemiz lazım. Çünkü dayanılması zor olaylar, etkisinde kalıyoruz onların ve ne yapıyoruz? Kendimizi yalnız hissediyoruz orada. Aslında yalnız olduğumuzu fark ediyoruz. Ve onu kendinde aramak zorunda kalıyoruz. Ne zaman? Buna hazır olduğumuz zaman. Yoksa hiç kendine insanlar dönmüyor ve o travmalarla yaşıyorlar. Aslında bütün olay, o üzücü olayların tümü bizim aslında özümüze yönelmemiz, kendimize, kaynağımıza yönelmemiz için. Bunu bilmemiz lazım. Onun için tek yol içe dönmek ve kurtuluşu kendimizde aramak. Öze yönelilmesini gerektiğini bilmek. Bunu bilirsek ve nasıl yöneleceğimizi de bilirsek o zaman iş kolay. Çat diye bırakabilirsiniz o üzücü olan her şeyi. Böyle bir kolaylık. Çok kolay çünkü. Bu gerçekten çok kolay. Ama o kadar uzun arayışlar, o kadar varoluş sıkıntıları oluyor ki yani bu bir problem haline geliyor. Benim için de öyleydi. Bir problem yaratmıştım sanki. Ama sonrasında ne zaman mevcut olmayı fark ettim. Ne zaman çok arzu ettim, çok gönüllü oldum, çok istekli oldum. Bir kere bu bir tamamıyla isteklilik, tamamıyla gönüllülük.
Bu kası geliştirmek gerekiyor ve ben bunun için buradayım. Eğer seçerseniz. Benim kadar yorulmanız gerekmiyor. Bir kolaylaştırıcı olarak buradayım arkadaşlar. Bu sadece üzücü olaylarla ilgili değil tabii. Aynı zamanda sevindirici olaylarla da ilgili. Çünkü sevindirici olaylar genelde dış kökenli. Dış dünyaya yönelir insan hep. Yönelilmesi gereken yeri kaçırır. Hep dışta o sevindirir, sevindirici olayları yaşar ve bu sebeple üzüntü veren ve insana yalnızlığını hissettiren olaylardan içe yönelmekle yararlanıldığı gibi sevinç içinde olduğumuz olaylar da olduğunda bunu da içe yönelmemiz gerekir. Yani kaynağa bırakmamız gerekir. Burası çok değerli. Biz genelde üzücü olayların kaynağa bırakılacağı konusunda bir ya da işte neyse onu yok etmemiz konusunda bir bilgiye sahibiz. Hayır, böyle bir şey değil. Eğer biz sevinçli olayları, bize sevinç veren olayları da gerçekten kaynağa bırakırsak, işte o zaman hüznü kendi değerimizle lüzumsuz hale dönüştürdüğümüz andır o. Ve yalnız olmadığınızı idrak ettiğiniz andır. Tekrar söylüyorum. Sevinç verici olayları da siz eğer kaynağa bırakırsanız, yani ne diyorum, öze, yani bunu yönelilmesi gereken yere yönelmeniz çok önemli. Nereye yöneleceğinizi bilmeniz önemli. Üzücü veren olaylar ya da sevinç verici olayları da yönelilmesi gereken yere yöneldiğinizde işte o zaman hüzün sizin kendi değerinizle yok olacaktır. İşte bu büyük bir özgürlük, büyük bir mevcudiyet ve kendin olma yoludur ve kaynak olma yoludur. Sevgili arkadaşlarım, ne gerekir acaba bunu talep etmeniz için? Ne gerekir? Evet, yine aşka dönecek olursak eğer, ancak aşkı yaşamadan acıyı dönüştüremezsiniz. Çünkü diyelim ki kendimden örnek verecek olursak, bu filmi izlediğimde çok üzülmüştüm ama yönelmedim, onu bırakmadım ben. Yine o benim acı bedende bir yerlerde sıkıştı kaldı, kilitli kaldı. Üstünü örttüm. Neyle? Öfke, kızgınlık, neyse.
üzücü, üzüntü. İşte biz bu acıyı, bu öfkeyi, çünkü orada suçluluk duyguları var, öfkeler var. Tek başına bir aşk acısı yok orada. Orada duygular var, düşünceler var, hisler var, değil mi? Bir de hüzün de var tabii. Hüzün de var ama hüzün hepsini kapsıyor. Acıyı kapsıyor, üstünü örtüyor o hüzün. Ve gözlerinizden de o acıyı, o hüznü okursunuz. Sanki orada bir birleşmemiş, ayrı kalmış bir şey vardır. Hani tamamlanmamış bir şey var. Bir ayrım duvarları, bir hüzün vardır. Bu gözlerde okunur. O acıyı görürsünüz gözlerde. İşte daha fazla parlamamız için bunun örtülerini açmamız lazım. Mesela aşk acısından örnek veriyorum bugün. Benim için çok değerli, bunu açığa çıkarmak çok değerli. Eğer biz onu örttüysek o açığa çıkamayacaktır. Ama kaynakta çıkıyor. Ama şakada çıkıyor. Çat diye eğer hazırsak o kendini belli ediyor ve biz onu merhaba diyoruz tatlım. O zaman gel yönelelim. Nereye yöneleceğimizi bilelim. O onu eritsin diyoruz. Evet, o eridiğinde işte acı kaynakta erimesine izin verdiğimizde o zaman o sakladığımız aşk acısı ile yüzleşmemiz gerçekleşiyor ama o bir travma şeklinde yüzleşilmiyor. Ortaya çıkar çıkmaz puf eriyip gidiyor. İşte ve ondan sonra da aşkı dışarıda aramak, sevilmeyi, beğenilmeyi, takdir görmeyi dışarıda aramak bitiyor. Çünkü kendinizi fark ediyorsunuz. Kendinize olan aşkı fark ediyorsunuz. Ve o büyüklük, o herkesi kapsayan büyüklük. Kendinizde olan şey o kadar büyük ki onu fark ediyorsunuz ve her şeyi kucaklıyor. Kaynak herkesi, her şeyi eğer ona izin verirseniz, o olmaya, kaynak olmaya izin verirseniz, aşkın kendisi olmaya, o eriyecek. Zaten o kucaklayan bir şey. İşte o büyüklüğün çocuksu ve heyecanı, çocuksu bir heyecan. İşte o her yeri sarar. Ve kendimizde bulduğumuz aşk aslında ona olan aşktır. Dönüşümüz ona. <laughs> Evet. Ondan geldik, ona gidiyoruz. Yani dönüş ona. Ona yönelmemiz gerekiyor. Bunun başka yolu yok.
Onu fark etmemiz gerekiyor. Mevcut olmamız gerekiyor ve bilerek, bilinçli bir şekilde yönelmemiz gerekiyor. Aslında ona olan aşkımızdır. Yani dışarıda neye aşıksak onu dışta değil, kendimizde bulacağız. İşte o zaman bir sihir ortaya çıkıyor. Eğer bunu kendimizde açığa çıkartırsak, işte o zaman istediğimiz aşk bize koşa koşa gelir. Onu aramak durumunda bile kalmayacağız. Çünkü o aranacak bir şey değil. O zaman her şeye olan, her şeyde, sadece kişide değil, meyvede, sebzede, ağaçta, her şeydeki o muazzam sevinci, o tanımsız olan huzuru ve o çocuksu neşeyi, o büyük bir enerji alanına ve huzuru ve daha fazlasını biz bunu olacağız. O zaman olmaya izin vereceğiz. O Demir Lady'den <laughs> Demir Lady'yi bırakacağız. Sanki bir zırh var. O şakada, o mevcudiyette kalamıyor. Kalamıyor. O öyle bir enerji alanı ki, o öyle bir kaynak ki eriten, o demir, aslında demir diye bir şey yok. Ama biz o kadar katılaştırıyoruz, o kadar demir lady gibi yapıyoruz ki kendimizi, işte sanki böyle zırh giymişiz gibi izin vermiyoruz aşık olmaya gibi. Yani örneği buradan verdim. O hiçbir şey kalmıyor. Eriyor, hepsi eriyecek. Nereye yöneleceğimizi sadece bilmemiz gerekiyor. İşin püf noktası bu. Eğer seçerseniz, eğer bunu olmak isterseniz, ki siz öylesiniz zaten, kaynağın kendisisiniz. İşte o zaman öze yöneldiğimizde güvende olmanın ne olduğunu göreceğiz. Ve güvende olmanın ne olduğunu göreceğiz. Yalnız olmadığımızı göreceğiz. Bileceğiz. Farkında olacağız. Ve orada ne talep ediyorsanız o zaten gerçekleşir ki. <laughs> Çünkü artık siz onun enerjisi, onun gücü, onun farkındalığı, onun kolaylığıyla bir bütün olmuş olacaksınız. Ona kapıyı açacaksınız. Yönelmesi gereken yere kapıyı açacaksınız. Bundan daha iyi nasıl olur? Başka neler mümkün diyorum arkadaşlar. Evet, eğer ilgileniyorsanız bizi arayabilirsiniz. Size gerekli takvimi gönderebiliriz, içerikleri gönderebiliriz. Bundan daha iyi nasıl olur? Hepimiz kendi özümüze, kendi kaynağımıza bilerek yönelmemiz için. Başka neler mümkün diyorum. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. İyi akşamlar diliyorum.